Evet, yine duyduğunuz damardan tedavilerden bir tanesinden kısa ve net konuşmak istiyorum. Glutatyon. Glutatyon nedir? Normalde vücutta doğal olarak üretilen ve bağışıklık hücreleri de dahil olmak üzere vücutta birçok fonksiyonu olan aslında bir peptit. Glutatyon özellikle sistein, glutamat ve glisin dediğimiz üç farklı amino asitten oluşuyor ve çok güçlü bir antioksidan. Ne demek hocam antioksidan? Yani bir nebze tam karşılığı değil ama sanki vücutta paslanmayı giderici gibi. Cilt sağlığını korur, vücut fonksiyonunu geliştirir, genel ruh halini düzenler. Ayrıca de kişinin bağışıklık sistemini güçlendirir. Normalde vücutta kendi glutatyonumuz var. İşte bazen biz C vitamini veriyoruz, glutatyon artıyor. E vitamini veriyoruz, artıyor. Selenyum veriyoruz, artıyor. E, zerdeçal yani kurkumin veriyoruz, artıyor. Silimarin veriyoruz, artıyor. N-asetilsistein veriyoruz, glutatyon artıyor. Ya da meditasyonlar glutatyonu doğal yoldan arttırıyor. Ama bazen işte C vitamini, E vitamini vermek, yani ağız yoluyla vermek de bazen sindirim sistemi problemleri, mide bağırsak problemleri, işte modern zamanın bazı rahatsızlıkları, Helicobacter pylori'den tutun, özellikle bağırsaklardaki SIBO e, gibi ya da geçirgen bariyer gibi bazı rahatsızlıklar bu oral alınan glutatyon ya da glutatyon arttırıcı bazı efendim vitaminlerin emilimini bozabiliyor. O zaman da biz ne yapıyoruz? Damardan glutatyon verebiliyoruz. Peki nasıl yapıyoruz Mehmet Hocam bunu? Bizim izotonik dediğimiz e, e, sodyum klor yani içerisine, serumun içerisine bu glutatyondan e, yaklaşık altı yüz miligram, bazen de bin iki yüz veriyoruz. İçerisine koyup yaklaşık on beş dakika içerisinde damardan gitmesini sağlıyoruz. Böylece glutatyon seviyelerini vücutta arttırabiliyoruz. Bazen bunu glutatyon uygulayıp ardından C vitamini de verebiliyoruz. Ve sonuçta amacımız ne? Glutatyon özellikle kimler için çok faydalı? Bir, şeker hastaları için. İki, insülin direnci olanlar için. Üç, karaciğer yağlanması olanlar için. Dört, otoimmün hastalıkları olanlar için. Beş, bağışıklık sistemini güçlendirmek için. Altı, karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması gibi lipid profil bozuklukları olanlar için. Bir de tabii halsizlik, yorgunluk, enerji düşüklüğü, sık hastalanmak ve enfeksiyonlara yatkınlık durumlarında da biz glutatyon tedavisini uyguluyoruz. Peki nasıl yapıyoruz Mehmet Hocam? Haftada bir yaklaşık beş ya da altı seans veriyoruz ve bunu altı ayda bir de ne yapıyoruz? Tekrarlıyoruz. Glutatyon kimlere yapılmaz? Hamilelere, emziren annelere ve aktif kemoterapi, radyoterapi gibi, radyoterapi gibi tedavi alan kanser hastaları dışında glutatyon yan etki profili olmadan rahatlıkla yapılabilen, çok etkili, günümüzde de faydaları çok olan bir tedavi modülüdür. Kliniğimizde de yapılmaktadır.